Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi ev turu part 2 çekiyorum. O zaman yukarı kata çıkalım ve ikinci katı size göstereyim. Çıkalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi buraya ikinci kat. İkinci kata geldik. Şimdi şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada beni tanımayanlar için ben Hazel. Kanalımın adı da Toca Life Hazel. Burada da kardeşlerim var. Önceki videoda da göstermiştim. Önceki videomu izleyebilirsiniz. O zaman şimdi terası göstereyim size. Burada biz yazları yüzüyoruz. Daha sonra burada eski mektuplar var. Daha sonra biz burada böyle yazları burada güneşleniyoruz. Daha sonra burada oturuyoruz, çay içiyoruz. Çay saati falan yapıyoruz. Abla biz de gelebilir miyiz? Tabii. Gelin bakalım. Evet. Şimdi annemlerin yatak odasını göstereyim size. Burada annemlerin kıyafetleri var. Böyle. Burada gözlükler falan var. Burayı çok göstermek istemiyorum. Neyse. Gelin. Aa, burada bizim hayvanlarımız uyuyor. Hav hav. Neyse, uyandırdığım için kızdı arkadaşlar. Biz o zaman geçelim. O zaman hemen geçelim biz. Şimdi burada Lili'nin odası var. Abla ben anlatabilir miyim odamı? Tamam kardeşim. Arkadaşlar bakın şimdi burada benim kıyafetlerim var. Daha sonra yatağım var. Daha sonra kedimin yatağı var. Daha sonra da gardırobum var. Böyle. Şu yukarıda oyuncaklarım var. Böyle işte çok güzel bir odam var. Bu şey aydınlatmam var burada böyle. Limonlu. Çok güzel bir oda yani. Tamam. Şimdi Alex'in odasına geçelim arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar şimdi burada benim odam. Bakın böyle bir yatağım var gri renk. Benim en sevdiğim renklerden biri de gri. Önceki videoda söylemedim ama daha sonra işte bura mavi, duvar renkleri var. Burada eşyalarım var. Daha sonra defterim var. Böyle. Aa, arkadaşlar benim de şöyle bir defterim var bakın. Kalpli ablam verdi bana. Bana da ablam verdi. Daha sonra işte burada ayıcıklı halı var. Böyle kedimin yatağı var. Evet arkadaşlar böyle Alex'in odası da. Şimdi en güzel yer yani benim odama geçelim.
Arkadaşlar burada benim odam, halımız var. Ay bunlar çok tatlı. Bunları göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, şunlar çok tatlı. Çok tatlı. O kadar tatlı ki ben bunlara bayılıyorum. Daha sonra burada benim kulaklıklarım, bilgisayarım falan var. Bilgisayardan bazen edit yapıyorum burada. Daha sonra burada yatağım var. Burada köpeğim Çikolatanın yatağı var. Evet, benim yatağım. Daha sonra işte böyle benim kıyafetlerim var burada. Burada böyle önceki videoda giydiğim kıyafet. Daha sonra şurada bir kıyafetlerim var. Benim o kadar kıyafetim var ki sığmıyor neredeyse odama. Aa, burada da Nari. Nari'nin ve işte diğer arkadaşlarının şeyleri var. Eşyaları. Ben Nari'yi çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Daha sonra işte böyle defterim var. Çok tatlı köpek. Daha sonra kalemliğim var işte köpekli yine. Çok güzel bir odam var yani. Bu kadar arkadaşlar videomuz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olup videoma like atın. O zaman goodbye. See you next time.